Herkese merhaba, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle kişinin kendisine saygılı olması, kendisine önem vermesi ve kendisini kendi bakış açısıyla değerlendirdiğinde evet işte bu harikayım diyebilmesi nasıl oluyor? Biraz bunun üzerine konuşacağız. Şimdi genellikle olumsuz yönler üzerine odaklanmaya alışık olduğumuz için hep böyle bardağın boş tarafını görebiliyoruz. Bu yaşam hikayemizden de kaynaklı olabiliyor ya da hep alarm modunda olduğumuz için de olabiliyor. Beynimizin çalışma sisteminden de kaynaklanıyor. Zaten negatife yönelme durumu hep vardır. Hep böyle bir tedbir alma durumu vardır zihnimizin. Ama olumluya yöneldiğimizde ya da olumsuzu olumluya nasıl çevirebilirim, nasıl çözüm odaklı yaklaşabilirim noktasında kendimize saygı duymak, kendimize önem vermektir. Nasıl oluyor bu? Duygularımızı, düşüncelerimizi tüm yönleriyle kabul ederek, onlarla çatışmadan, problemler varsa onları çözerek oluyor elbette. Genellikle yaşamımızda başkalarını mutlu etmek, başkalarını memnun etmek için yaşarız. O ne der, şu ne der, bu ne der şeklinde davrandığımızda kendi duygularımızla ve düşüncelerimizle çatışmaya başlarız. Bu durumda kendimize olan saygımız, kendimize olan güvenimiz ve kendimize olan vermiş olduğumuz değer ortadan kalkmaya başlar. Benlik saygısı dediğimiz durum da çocukluk yaşlarından itibaren gelişmeye başlar. Aile ortamı, sosyal çevre, kendi çevremiz, duygu, düşünce ve davranış yapımız, benlik yapısı aynı zamanda bunların bir arada olup bir arada sentezlenmesiyle gelişir. Çünkü benlik saygısında ben bu olay hakkında ne düşünüyorum? Etrafımdaki kişiler, onlarla olan ilişkim, benim kendimle olan ilişkim nasıl? Benlik saygısı bu sorulara cevap verir. Bu yüzden kendi içerimizde görmek istediklerimizi değil, gördüğümüz şeylerin perde arkasını yorumlamamız gerekiyor. Olumlu özelliklerimiz, olumsuz özelliklerimiz, olumsuz özelliklerimize çözüm odaklı yaklaşmak kendimize olan benlik saygısını, yani kendimize olan saygımızı artırır. Hayatta kendimizle ilgili seçimlerimiz, seçimlerimizin sonuçları, neden seçim yaptığımız şeyler üzerinde çok fazla düşünüyoruz ya da neden düşünmeden seçim yapıyoruz? Kendimize olan saygımız seçimlerimizi ne kadar etkiliyor? Ya da çevre seçimlerimizi ne kadar etkiliyor? Hepsi aslında benlik saygısı, kendimize verdiğimiz önem, değer ve saygıyla alakalı. Evet, bugün sizlerle saygıdan konuştuk. Kendimize olan saygı, benlik saygısından konuştuk. Sorularınız olursa sosyal medya üzerinden ya da YouTube yorumlar üzerinden sorabilirsiniz. Randevu ya da bilgi almak isterseniz de numaralarımız mevcut. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı, mutlu zaman dilimleri diliyorum. Hoşça kalın.